Gelen talepler doğrultusunda Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak on altı okulumuzda bakım, onarım ve tadilat işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Yapılan bu çalışmalar kapsamında boya, ahşap işleri, elektrik ve tesisattaki bakım onarımlarını gerçekleştirerek okullarımızı ikinci yarı yıla hazırlıyoruz. Öğrencilerimizin daha konforlu ortamda eğitimlerini almaları için eğitim ve öğretime destek vermeye devam ediyoruz.
Okul Aile Birliği üyelerimizle ve müdür hanımla eksikliklerimize karar verdik. Buradan Büyükşehir Belediye'mize başvuruda bulunduk. Tadilatlarımıza da başlanılacak. Bunun sayesinde ikinci döneme çocuklarımız daha konforlu bir okul hayatı sağlamış olacaklar. Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne ve Başkanımız Ahmet Aras'a buradan çok teşekkür ediyoruz.